Herkese selamlar, hoş geldiniz. Bugün Dikili sahillerinde Çin kurduyla balık tutacağım. Tuttuğum balığı da pişirip yiyeceğim. Ya yağda kızartacağım ya da suda haşlayacağım. Yapmak istediğim asıl içerik bu aslında. Hani balığı tut, pişir ve ye. Hani ardından bunun videolarını sizlerle paylaşmak istiyorum kanalda. Bu eğer başarılı olursa ilk deneme olacak. Ben çok heyecanlıyım. Ee, üç gram kurşun, araya boncuk ve altı numara iğne kullanacağım. Yem olarak da Çin kurdunu seçtim. Çin kurduyla verim alamazsam sahtelere geçeceğim. Sahtelerle avlanacağım. Deniz çok sakin, güneşli ve rüzgar neredeyse yok gibi. Video başlamadan önce yorumlar kısmını şöyle sağa kaydırıp bir de hype puanı gönderirseniz çok çok sevinirim. Beni desteklerseniz çok memnun olurum. İçeriklerin devamı için beğenip abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Evet, şimdi denize de bir miktar gireceğim. Atabildiğim kadar uzağa atacağım. Şöyle Çin kurtlarım var. Bu kurtların talaşla değil de A dört kağıdına geçeceğini ve fiyatların yüz elli T L olacağını çok önceden öngörmüştüm. A dört kağıdı olması çok daha iyi bence. Şöyle kurdumu iğneye takıyorum. Bir kısmını iğneden yukarı ipe geçireceğim. Bir kısmını sarkık bırakacağım. Çünkü burası normalde yüzülebilen de bir yer. Deniz çok berrak ayrıca Dikili'de. Bu yüzden balıklar olabildiğince uzakta ve birazcık tok karınlılar. Evet. Deniz buz gibi. İnanamazsın. <laughs> Çok soğuk. Çok soğuk. Hadi bakalım, ilk atışımı yapıyorum. Şöyle bayağı da uzağa gitti. Rüzgar şu tarafa doğru esiyor. Florokarbon gövde misina kullanıyorum. Altında ipten dolgum var. Yani yaklaşık elli metrem kaldı diyebilirim. Şöyle boşluğunu biraz daha aldım. Kumluk olduğu için mırmır yakalama şansım var. E, lokum gibi, sokar gibi balıkları da yakalama şansım var. Belki bir de düşük ihtimal ama mezgit yakalama şansım var. Şöyle oltayı tekrar düzelteyim. Tamam. Şöyle zıplatmalara başladım. Ekipman bilgilerini de açıklama kısmında bulabilirsiniz. Benim için çok değişik bir av. Yani yaptığım av değişmedi ama içerik çok değişti. Zaten kanalda buna evrileceğini çok uzun süre önceden söylemiştim. Bakalım. Belki kamp yapmalar, işte bir gece kalmalar, bu şekilde de tatlı su göllerinde belki avlarda yapabilirim. Yapmak istiyorum. Şöyle kurdumu biraz daha zıplattım. Saat şu an sabahın yedi buçuğu. Su gerçekten çivi gibi. Yani anlatamam yani size.
Henüz vuruş gelmedi. Bir balığa rastladığımı düşünmüyorum. Biraz daha ilerleyip atışı tekrarlayabilirim. Vuruş geldi. Ah, kaçırdık. Bir daha bekliyorum. Şöyle güzel yenebilecek bir balık gelene kadar tutmaya devam edeceğim. Çok kıyıya geldim. Hmm, bayağı da ısırmış bu arada. Demek ki yakınlarda bir şeyler geziyor. Şöyle çok da uzağa atmadan. Kurdumu yeniledim. Devam ediyorum. Yine bol keseden taktım. Çok kurdum var. Güzel de balık kandırırsam benim için hayli hayli yeterli. Şöyle uzaklara atalım bakalım. Getirelim iyice. Umarım iyisinizdir. Değişik içerikler üretmeye çalışıyorum. Kanalımın içeriği genelde hafif takımlarla balık tutmak ve bunları geri bırakmak. Kimini büyük boyda olanları alıyorum. Onun dışında arada bir Japon mutfağına ait yemekler yapıyorum. Sashimi'dir, sushi'dir, tempura kızartma balık, tempura balık kızartmalarıdır vesaire. Bu gibi içerikler üretiyorum. Beğendiyseniz kanalın geri kalanına bakabilirsiniz. Kanalın ismine tıklayarak bir de abone olabilirseniz çok çok sevinirim. Su gerçekten çok berrak, inanılmaz berrak. Bu yüzden öyle büyük balıkların gelmeyeceğini biliyorum buraya. Öyle ne? Çupra. Aa, gerçekten çupraymış. İnanılmaz küçük bir çupra. Yakalayabilirsem. <laughs> Bir çuprayla oynuyorum şu anda. Su altı kameram olsa da keşke gösterebilsem size. Ya, inanılmaz küçük bir yavru bir çupra. Şimdi yere düşürttüm. Saldırışını izliyorum çupranın. Mesela başında bekledi, vuruş yaptı, başında bekledi. Tekrar bekledi. Bir parça kopardı kurttan. Tekrar şöyle bir kaçırdım. O kadar küçük bir çupra ki. altı numara iğne büyük kalıyor onun için. Evet, çupra, su, çupralar suyun üstüne kadar çıktı. üç tane var. Evet, birini aldım. Hop, düştü. Bir daha deneyeceğim. Ötekini de aldım. O da düştü. Aldım. <laughs> Harika görüntü, harika görüntü. Bakın şu çupralarla uğraşıyorum sabahtan beri. İlk atışımdan beri hatta. Şöyle yapsam düşer misin? Seni nasıl düşürebilirim? Dur. Sana hiç zarar vermek istemiyorum. Ama oltamı da suya düşürmek istemiyorum. Dur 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 dur. Hı, hadi git.
O boydaki çupraları mümkün değil yiyemeyiz. Yazık, çok küçükler ve çupra davranışını çalışmak için çok iyi bir antrenman. Suya düşerken atlama meselesi var çuprada da mesela. Yengeç avı yapıyorsunuz. Bak, suya düşer düşmez geldi. Aldım. Kaçtı. Hop. Hop. Onu da almıştım. Hop. Geldi. Mesela. <laughs> Çıkarabiliyor musun kendini? Yok, çıkaramıyorsun. Gel çıkaralım. Bu daha da küçük. Yo, bu ne? Bu da çupra. Bu inanılmaz küçük bir çupra. Hoppa, hadi git. Aksiyonumu hızlandırdım. Biraz daha agresif takılacağım. Çünkü ben artık kaçan bir kurdum. Öyle bir rollenelim. Artık kaçıyorum. Bakalım. Bir çupra gördüm. Dev bir mırmır gördüm şöyle. kırk santimlik falan. Ondan kaçıyorum şu an için. Kaçtım, kaçtım, kaçtım. Biraz daha kaçtım. Daha da hızlı kaçtım. Durdum, yoruldum. Tekrardan kaçmaya başladım. Şöyle hafif hafif jerk aksiyonları veriyorum. Durdum, yoruldum çünkü. Ben bir kurdum. Toparladım kendimi. Biraz daha geldim. Tekrar dinlendim. Yine yoruldum. Artık takatim kalmadı. Biraz böyle bekleyip balığı, balığın ilgisini bekledikten sonra tekrardan kaldırıp sert aksiyonlara devam edebilirim. Şöyle sağ tarafa doğru bir atış yapalım. Bayağı da uzağa gitti. Kıyıdan nereden baksanız elli metre kadar bir mesafeye atıyorum. Hem rüzgar arkamdan esiyor hem de suyun içinde olma gibi bir avantajım var. Aynı zamanda kullandığım florokarbon ve altındaki dolgu da bana mesafe katıyor. Florokarbon gövdeden çok memnunum. Stok bekliyorum ben de. Vuruş geldi. Güzel bir vuruştu. Kaçırdım bak lafan. Köpek koşuyordu dört nala. Aldım. Uf, güzel. Gerçekten güzel. Kalamam bayağı kapalıymış. Şu an onu fark ettim. Neyse dur bakalım balık gelsin. Güzel bir balığa benziyor. Savaşmadı, ne olduğunu merak ediyorum. Sağ sağ yapıyor. Mezgit. Yo. Mırmır. Tahmin etmiştim. <laughs> Gerçekten tahmin etmiştim. Sağ sağ yapışından belliydi. Umarım kayıttadır. Yes, kaydımız açık. Maalesef ki ne kadar çok yemek istesem de bu mırmır da yemek için uygun bir boyda değil. Şöyle salalım bakalım. Hadi git. Kimseye benim burada olduğumu söyleme.
Tahmin ediyordum. Yani kumluk bir zemin ve kurt kullanıyorsanız mırmır almayı şansınız çok çok yüksek. Şimdi sağ tarafa doğru bir daha atış yapalım. Güzel, hemen hemen aynı yere gitti. Daha büyük boyları varsa tabii ki bekliyoruz. Kalamam halbuki açık ama. Sanki balık da ba- bana doğru yüzdü. Hani hafif hafif sağ yaptı. Şöyle boşluğunu alalım bakalım. Bu arada yüz elli metre florokarbonu da yemişiz. Hayırlı uğurlu olsun. Kese kese kullana kullana. Gerçekten yüz elli metre florokarbon misina eridi gitti. Evet, şöyle bayağı büyük bir kurdum var. Onu takacağım üstüne. Şöyle göstereyim. Önceki kurdum yumuşamış. Tabii ki rengi falan da gidiyor tuzlu suya girdiğinde. Şimdi şöyle bir kurtla ek yapacağım. Ya olay mümkün olduğunca şu an için balığa göstermek kendini. Zaten gördüğünde atlayacak. Ben de aksiyonları size aktarmış olacağım. Şimdi aradan böyle sanki normal hırsız iğne takıyormuş gibi kurdun son kısımlarına, kuyruk kısımlarına iğneyi yerleştiriyorum. Şu şekilde. Kurdu ters taktım. Tamam gibi. Şöyle uzaklara çok güzel bir atış yapalım. Harika mesafe gitti ve ipe geçtim. Gördüğünüz gibi. Stoklar yenilendiğinde en kısa zamanda tekrardan florokarbon gövdeyle göreceksiniz beni yüz elli metre. Vazgeçemeyeceğim bir şey haline geldi artık. Lider bağlamam. Of, geldi. Geldi. Bir mırmıra benziyor tekrar. Bekleyeceğim. Aldım. Aldım aldım. Bu da mırmır. Önceki kadar muhtemelen. Şu an bana yüzüyor. Umarım kaybetmemişimdir. Kayıp mı ettim? Etmedim. Etme. Evet, şimdi yakalandığını fark etti. Sağ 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 sağ. Evet, bir mırmır daha. Maalesef ki bu da yenebilecek boylarda değil. <laughs> Yemek istiyorum, yapmayın. Ha, başarmamızın olayı neydi? Kurdu çok büyük takmaktı. Berrak suda kendimizi göstermekti. Bakalım. Çok da takılmamış yine. Git bakalım. Hadi hadi git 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 git.
Kurdun da güzel bir kısmını yemiş. Afiyet bal şeker olsun. Ayağımın altında da çupralar dolanıyor. Tabii ki siz göremiyorsunuz muhtemelen. Tekrar aynı yere şöyle atalım. Güzel. Bayağı iyi bir mesafeye gitti. Geldi. Uf, aldım. Evet. Evet. Bu yenebilecek bir boy. Evet. Çupuraymış, tüh. Yani bunun ağaç, bunun so, bu Latince, yani Türkçe adı çupra olduğu için çupra diyorum. Büyüklüğünden dolayı değil yoksa lidaki olduğunu tabii ki biliyorum. Ee, onu da söylemiş olayım. Dur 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 dur. Sen biraz sakinleşsene. Hı. Birazcık sakinleşsin, çıkaracağım. Şu an eldivenim olmadığı için. Tamam. Gel. Ya inanılmaz sağlıklı. Mırmırdan sonra aksiyon nasıl fark etti gördünüz değil mi? Şöyle ipi birazcık daha alacağım. Hı. Dur dur. Çok da yorma kendini. Gel seni hemencecik salıverelim. Çok güzel balıklar tuttum. Ama bunlar maalesef yenebilecek boylarda değiller. Güzel bir çupra. Şöyle saldık gitti. Hadi bakalım. Bu videoda balıkları uzaklara atmak yok. <laughs> Güzel. Bir tane daha deneyelim. Şöyle kaydı bitirip tekrar başlatacağım.